İkinci tepsim de soğudu. Durdukça daha da güzelleşen bir kurabiye arkadaşlar bu. Biz seviyoruz. Sizlerin de seveceğinize inandığım için sizlerle paylaşmak istedim. Verdiğim ölçülerden bu kadar kurabiye çıktı. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kurabiye yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: 3 su bardağı unum var, 1 su bardağı toz şekerim, yarım su bardağı sıvı yağım, 1 tatlı kaşığı kakaom, 2 çorba kaşığı yoğurdum, 2 çorba kaşığı tepeleme dolu tereyağım, 2 tam yumurtam, kabartma tozum ve bir pakette vanilyam var. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içine şekerimizi ve tereyağımızı karıştırarak şöyle bir tereyağımızı eritelim. Kolay dağılması için. 2 çorba kaşığı yoğurdumuzu, yarım su bardağı sıvı yağımızı, yumurtamızı da ilave ediyoruz. 1 vanilya şekeri, 1 kabartma tozu, karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. 3 su bardağı unumuz var. Şu anda yanımda, yetmezse alacağım. Güzel bir homojen bir hamur elde edeceğiz. 4 su bardağı un tam geliyor arkadaşlar. Tamamen unumuzu yedireceğiz. Hamurumuz toparlandı. Şu kıvam iyidir. Çok sert yapmayalım hamurumuzu. Şöyle ikiye böleceğiz hamurumuzu. Yarısını kakaolu yapacağız. Bir tatlı kaşığı kakaomuzu hamurun yarısına ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştıracağız. Hamurumuzu kakao sertleştireceği için şöyle bir iki damla sıvı yağ ilave ediyorum ben. Sertleşmemesi için. Hamurlarımızı hazırladık. İki renkli kurabiyelerimiz hazır olacak şimdi.
Şöyle uzatıyoruz. Biraz sıktırarak uzatırsak iyi olur. İçi boş kalmasın diye. Hamurlarımızı böyle uzatıyoruz. Yan yana getirip sıkıştırıyoruz. Bir bıçakla istediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Şu iki ucunu sıkıştırıyoruz. Şöyle bir yaprak modeli vermeye çalışıyoruz. İki ucunu sivrilterek ben hepsini hazırlayıp geliyorum. Kurabiyelerimin hepsini yaptım, bitti. Şimdi son şekillerini vereceğiz. Kurabiyemizin böyle bir bıçakla veya herhangi bir aparatla çizebilirsiniz. Şöyle sonbahar hazan yaprağı kurabiyelerimiz. Bu şekilde hazırlayıp yağladığımız olduğumuz tepsiye dizeceğiz. Yapması zor değil arkadaşlar. Malzemesi de çok fazla değil. Çok güzel, lezzetli kurabiyelerimiz çayın kahvenin yanında harika bir şekilde hazırladık. Bu şekilde hepsini devam edeceğiz. Kurabiyelerimize şekil verme işlemi bitti. Şimdi fırınımızı da kızdırdık. Fırına götürüyoruz. Evet, kurabiyelerim piştiler. Bakın çok güzel maşallah. Altı üstü. Biraz soğusun. Şimdi servis tabağına alıyorum. İsterseniz üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Tam bir hazan yaprağı. Kolay kolay bayatlamayan, çok güzel, çok lezzetli kurabiyeler.
Bu tarif halamın tarifidir. Diğer tepsim de çıktı. O da soğusun. Çayın yanında, kahvenin yanında çok güzel, çok lezzetli. Asla bayatlamayan kurabiye. Sizin için tadına bakıyorum. Nefis. Tavsiye ediyorum. Mutlaka sizler de yapın. Tadını çok seveceksiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.